Balıkesir Haber T V ekranlarına Özden Certel'le Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bir anne olarak, bir sağlık uzmanı olarak sizlerle son derece önemsediğim, her zaman e, sevgi, şefkat, hep empati kurarak tedavi etmeye çalıştığım bir hastalıkla mücadeleyi anlatacağım. Serebral palsi. Serebral palsinin ne demek olduğunu, böyle bir çocuğun annesinin, babasının, ailesinin nasıl davranması gerektiği bugünkü konumuz olacak. Tabii ki üzücü, tabii ki endişe verici, sürekli kaygılandığımız durumların söz konusu olduğu bir rahatsızlık. Ama mücadele edebiliriz, gayet başarılı sonuçlar alabiliriz. Serebral palsi ya da beyin felci olarak tanımlanan hastalık, kasların hareketlerini, tonusunu, yani uyarılara verilen cevabın, kasılmanın geri gelişini veya vücudun duruşunu etkileyen bir grup fiziksel engel durumuna sebep olur. Genellikle doğumdan önce beyin gelişmesi sırasında meydana gelen hasarlardan kaynaklanır. Bu nedenle bebeklikte hareket bozuklukları, anormal refleksler, beklemediğimiz davranışlar, uzuvların ve gövdenin aşırı gevşek oluşu, sertliği, anormal pozisyonlarda durmaya çalışması, denge bozuklukları, istemsiz hareketler, yürüme bozuklukları, yutma problemleri, göz kaslarındaki sorunlar, duymadaki sorunlar, yaşadıkları denge güçlükleri, bunların hepsinin bir arada olabildiği durumlar da olabilir. Hep bizim şüphelenmemize, acaba bu çocukta ne var, serebral palsi olma ihtimali var mı dediğimizde tanı koymaya yönelik testlere iten durumlardır. Tabii ki zor. Her vakada değişik durumlar gözlenir ve tedaviye verdikleri cevaplar inanın birebir farklıdır. Bazıları normale yakın zihinsel gelişim seyreder, bazıları zihinsel engellerin de fazla olması sebebiyle, epilepsinin, körlüğün, sağırlığın eşlik etmesi sebebiyle biraz daha ağır ilerleyebilir. Serebral palsi kişinin tüm vücudunda ya da vücudun tek tarafını etkileyen bir şekilde de gerçekleşebilir. Bazı vakalarda çocuk büyüdükçe semptomlar daha belirgin hal alırken fizik tedavi ve rehabilitasyonun önemi daha da artacaktır. Ama bazen tedavi edilmezse ağır tablolarla karşımıza çıkacaktır. Serebral palsi ile ilişkili beyin anormallikleri çeşitli nörolojik sorunları da beraberinde getirir. Bunlar ağız hastalıkları, ağrı, zihinsel engel türleri, görme bozuklukları, duyma güçlüğü, titreme nöbetleri, idrar kaçırma problemleri, yani endişe edilebilecek bütün durumlar ne kadar hızlı teşhis edilirse o kadar başarılı sonuçlar alınacaktır. Birçok vakada bu hastaların nedeninin tam olarak neden kaynaklandığı bilinmemektedir. Ancak beyin gelişimi ile ilgili e, izlenimler, takipler dikkate alındığında annede görülen enfeksiyonların gelişmekte olan fetüsü etkileyebildiği, kalıtsal gen mutasyonlarının bebekte etkili olabildiği, bebek enfeksiyonlarının, kafa travmalarının, gelişmekte olan beyinde kan akışının bozulmasının ve bunların sebep olduğu bir takım sıkıntıların, beyin kanamalarının, doğumda yaşanan problemlerin, beyne giden oksijende eksiklik olmasının da bu sorunlara sebep olduğunu biliyoruz. Bu bazen bir iki saniye olabiliyor, bazen bir iki dakika olabiliyor. O durumun ciddiyetine, o durumun uzunluğuna göre, sürenin uzunluğuna göre gerçekten vakanın ağırlığı da değişiyor. Peki bizim birincil hedefimiz ne? Tabii ki hamilelik öncesi yaşam şeklini dengeye koymak, ee, annelerde eğer madde bağımlılığı, geçirilen enfeksiyon riskleri varsa bunları incelemek ya da gebelik esnasında grip virüsüne benzer virüslerle baş etmek, kızamıkçık, uçuk gibi hamilelikte rahim ve plazentayı etkileyecek nedenlerden uzak durabilmek, bebeğin gelişen sinir sistemine zarar vermemesini sağlayabilmek ve e, cinsel yolla bulaşan bakteriyel enfeksiyonlardan, havale nöbetlerinden, e, eğer çalıştığınız ortamlar uygun değilse madde zehirlenmelerinden, hep bu maruz kalımlardan biraz kendimizi uzak tutabilmek zorundayız. Annede görülen en ufak bir virüs, enfeksiyon bebeğe de geçebileceği için, kalıtsal hastalıklara sebep olabileceği için ve bebeğin kafa çevresinde boyutlarında küçülme, santim olarak ölçtüğümüzde değerlendirdiğimizde geriliğe neden olabileceği için hep bu negatif durumlardan kendimizi korumalıyız. Çeşitli bebek hastalıkları da bunlara sebep olabilir. Menenjit enfeksiyonları, viral ensefalit, beyin ve omuriliği çevreleyen zarla iltihaplanma, geçirilmemesi gereken bir enfeksiyon, sarılık, bebeğin rahimde çeşitli şekilde bu anneden kaynaklı enfeksiyonlara sebep maruz kalması, doğum başladığında ters doğumun olması, düşük ağırlıklı özellikle iki buçuk kilogramın altında ağırlıklı doğumların olması, yirmi sekiz haftadan önce çocukların doğması hep bizlerde serebral palsi riskini acaba sorusunu gündeme getiren durumlardır. Tabii belirtileri ve semptomları hafif başlayarak zamanla ilerleyebilen bir hastalık olabilir. Ya da direkt çok ağır bir vaka, flask evrede başlayan bir vaka da olabilir. Uzmanlar tarafından vakit kaybetmeden Bu semptomlar değerlendirilmeli. Çocuğun baş, boyun, çevre genişlikleri, işte M R sonuçları, ultrason sonuçları değerlendirilmeli. Eğer doktor uygun görüyorsa E E G'si, idrar kan tahlilleri değerlendirilmeli ve geniş çapta bir değerlendirmenin sonucunda vakit kaybetmeden bir an önce rehabilitasyon aşamalarına hangi evredeyse doktor ve fizyoterapist eşliğinde başlanmalı. Tabii çok uzun bir yol, çok e, az gelişimleri aldığımız uzun bir periyot ve her seferinde bir öğrenciyi düşünün, kırk kırk beş dakika çalışıyorsunuz. Normal bir kırık olsa bir hafta on gün sonra farklı eklemlerinde tamam açabildi, eklemi toparlayabildi, şimdi kuvvetlendirmeye geçebildim diyorsunuz. Ama yıllarca çalışıyorsunuz, aylarca çalışıyorsunuz, bir arpa büyüklüğünde yol alabiliyorsunuz. Ve orada her zaman sizi bekleyen bir anne, bir aile var ve acaba çocuğumda nasıl bir gelişme oldu? Acaba Özden Hanım iyi mi? Neler yapacağız? Bir tık daha iyi sanki. Bu umutla, bu neşeyle, bu şevkle çalışan aileleri görüyorsunuz ve sonucun ne olduğunu üç aşağı beş yukarı kestirdiğinizde cevapsız kalabiliyorsunuz. Bu nedenle bir anne olarak empati kurmamak imkansız. Dolayısıyla bu çok özel konuyu çok geniş çapta değerlendirip en yakın zamanda yakalayıp rehabilitasyon ünitelerinde uygun vakalarla beraber gitmemiz lazım. Yalnız değilsiniz. Birçok vaka var, birçok çeşidi var, birçok ağırlıkta vaka var. Başarabildiklerimiz var, başaramadıklarımız var. Tam başardık, her şey yolunda deyip de farklı bir kaza geçirdiğinde düşme, travma, trafik kazası geçirip tekrar gerileyen vakalarımız var. Bunlara sil baştan, yılmadan uğraşmak zorundayız. Gerekli tetkikleri biraz önce de söyledim. M R, E E G, kan, idrar, kraniyal ultrason gibi tetkikleri gelişim geriliklerini inceleyerek, birebir not ederek karar verdiğimiz geniş bir uzmanlık alanının içinde olan değişik bir hastalıktır serebral palsi. Eklemler üzerindeki baskı, spastisiteden dolayı anormal e, eklem hizalanmaları, şekil bozuklukları, onunla beraber gelişen hareket ettirme güçlüğüyle beraber gelişen kireçlenmeler, kemik dizilimlerinin anormal olması, düşük kemik yoğunluğunun olması, sık sık kırıklar yaşamamız, beslenme eksiklikleri, yoğun ilaç tedavi kullanımıyla beraber desteklenen rehabilitasyon programında hep ele aldığımız konular.
Peki hedeflerimiz neler? Birincisi, e, kasları gevşetmek, kas gerginliklerini, kas boylarını uygun seviyede tutabilmek, o çocuğun kısalıp kalınlaşıp fleksiyon evre dediğimiz bükülmesine değil, onun daha gevşek, daha rahat hareket edebilmesine, hem bükülme hem açılma hareketlerine olanak verecek germe egzersizlerini yapmak. Bu egzersizlere cevap veriyorsa E, kuvvetlendirme programlarına, normal eklem hareketlerine geçmek, çeşitli ince beceri, motor beceri, kaba beceri hangi gruba giriyorsa ona yönelik egzersizlerini yapmak, yürüme egzersizleri, oturma ve denge rehabilitasyonu sağlamak ve bunların her birini tek tek aileye de öğretmek zorundayız. Çünkü o çocuk günde belki de bir iki saat bizimle, günün çoğunluğunda annesiyle yeme içmesini yapabilecek mi? Bağımsızlığında biz ne kadar faydalı olabileceğiz? Benim birincil hedefim o hastanın, o çocuğun ne kadar sürede, ne kadar maksimum alanda bağımsız olabilmesi, bununla ilgili çalışmaları sağlayabilmek. Her çocuğun evresi, her çocuğun kazanımı çok daha farklı olacak. Duyusal gelişimiyle beraber zihinsel gelişimi ve kas gelişimini, motor gelişimini beraber takip etmek zorunda kalacağız. Konuşma terapisi aldıracağız. Yutma güçlükleri, konuşma güçlükleri çekebilir. Eğer bunları aşabiliyorsak okuma çalışmaları, yazma, kalem tutma, diş fırçalama, kendi kendine yemeğini yiyebilme, giyinebilme, yürüyebilme, alışverişini yapıp gelebilme gibi birçok aktiviteyi ailelerle beraber sil baştan öğrenmek zorundayız. Tabii burada en önemli olan şey bilinçli bir aile. Bakın bilinçli bir anne demiyorum, bilinçli bir aile. Çünkü ne yazık ki şöyle algılanıyor, sadece annenin yapması gereken bir işmiş, annenin sorumluluğundaymış gibi. Hayır, tüm ailenin sorumluluğunda. O çocuk hepimizin, benim ne kadar sorumluluğumdaysa sizin de anne, baba, teyze, hala, amca olarak sorumluluğunuz altında. Tek kişiye yüklersek inanın çok bunaltıcı, depresyonla, karşılıklı iletişimlerin zayıflamasıyla sonuçlanan seanslar alıyoruz. Onlar bizde gerçekten umutsuzluk verici, artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı diyebileceğimiz noktalara getiren durumlar oluyor. Düşünün bir anneyi, her anne çocuğunun çok daha güzel yerlerde, ileriki yaşlarda e, sıralı ölümle gitmesini ister. Yani önce büyükler vefat eder, sonra bizler, sonra çocuklar diye devam eder. Ama bu annelerde öyle bir durum söz konusu değildir. Acaba benden sonra bu çocuğa kim bakacak? Bakabilir mi?
Allah'ım benden sonraya bu çocuğu bırakma diyen birçok anneyle karşılaştım. Lütfen, bu hepimizin problemi. Bizler o çocuklar için elimizden gelen rehabilitasyon ünitelerini kurmak, devlet olarak bunlara o destekleri sağlamak ve o aileye hem psikolojik hem sosyal hem de bizlerle birlikte sağlık sorunlarını giderici destekleri vermek zorundayız. Bir disiplin programı içinde olmalıyız. Gerçekten neden ben değil, neden benim çocuğum böyle değil, ne yapabilirsem bu çocuğu bağımsız hale getirebilirim, ne yapabilirsem bu aileye daha çok yardımcı olabilirim, neyi başarırsam Türkiye'de bu birlikteliği sağlayabilebilirim düşüncesiyle hareket etmek zorundayız. Bu bağlamda her zaman yanınızda olduğumuzu, her zaman sizlerle beraber çalıştığımızı, ellerimizin her zaman sizlerin üzerinde olduğunuzu unutmamanızı istiyorum. Selam ve saygılarımı iletiyorum.